Evet, nasıl?
Güzel.
Güzel.
Güzel. Göbek önde. <laughs>
Burada satılık yazıyor.
Evet abi, burayı satıyoruz.
Satıyor muyuz? Kime satıyoruz? Var mı alan?
Güzel köyde yaşamak, köy ve şehir hayatı ikisini bir arada yaşamak isteyenlere güzel bir yer abi burası.
Neden şehir hayatı? Hem köy hem şehir.
Yani şimdi burada e, şehirde bulabileceğin her şey, pazarı, doğalgazı, işte sağlık ocağı, okulu, eczanesi, marketleri, A T M'si, yani saymakla bitmeyen her şey, sanayisi.
Neresiymiş buraya?
Burası Sarıköy, Gönen Sarıköy abi.
Sarıköy.
Evet.
Nasıl? Yakın mı Sarıköy Gönen'e?
Sarıköy yakın abi, on iki kilometre. E, saat başı ulaşım var. E, denize on iki kilometre, denize yakın.
Deniz şey değil mi? Marmara Denizi.
Marmara Denizi.
Hmm.
Yani her şeye yakın. Bence güzel bir konumu var.
Altyapısı var.
Altyapısı da var. Yani doğalgaz kutuları burada.
Doğalgaz. Doğalgaz da geldi buraya geçen sene. Güzel oldu. Yani hem dediğin gibi hem şehirde hem şehir, hem büyük şehirlerden gelen insanlar biraz böyle çok köy olmasın, çok dağ başı olmasın, imkanlar olsun diyorlar. İşte al tam onlara göre küçük bir kasaba burası. Parke taşı, sokağa parke taşı. Burada üç yüz yirmi sekiz metrekare arsa içerisinde müstakil bir evimiz var. Evet, yerimizin girişi kapısı bu şekilde. Burada ilanımızı yapıştırdık. Evet. Arsamızın şekli giriş kısmından böyle. Burada bir ev var. Burada da bir ev var. Yani yaklaşık bir beş metre böyle araba girecek gibi rahat garajınız yani. Burayı garaj olarak, yürüyüş yolu olarak güzel bir düzenleyebilirsiniz. Evimizde bu sağ taraftaki gecekondu. Elektriği, suyu, her şeyi hazır. Sadece abone olacaksınız. Bakın burada su saati burada. Evimiz burası. Sınırımız bu tel. Burası sınır oluyor. Bakın uydu var burada. Burada bir kapısı var. Burası bahçe alanımız. Bahçede büyük bir gölgelik zeytin ağacı var. Burada. Bahçesi güzel temizlenmiş. Burada hemen sınırında bir yine bir gecekondu var. Karşı duvar yine bir sınır. Karşı evin bahçesi var. Bizim yerimiz, evimiz burası. Bakın böyle bir indirme yapılıp, bir veranda alanı yapılıp orası da kapatılıp eve dahil edilmiş. Horoz kardeş sus. Üstte güneş enerjisi var. Bakın arkasında bir bina var. Yani bahçe alanımız düz bir alan. Burada işte domates, biber, patlıcan, ne ekersen ek, karpuz, kavun böyle evinizin önünde. Burada bir kuyusu var. Bakın kuyu var hemen. Yani bir veranda olarak böyle uzatılmış. Burada dışarıda bir tuvalet var. Görüldüğü gibi.
Çerçeveleri bunlar ahşap yapılmış. Bu veranda alanı kapatılmış, lambiri yapılmış, yerlere parke yapılmış, güzelce derlenip toplanmış geniş bir alan burası. Böyle yazlık e, balkon gibi böyle kapatılmış bir yer. Böyle serin de bir yer. Güzel. Evet, buradan ana evin e, asıl kapısı. Bu şekilde demir bir kapı. Buradan içeri girildiği zaman hemen kapının arkasında bir oda. Kapılar eski tip ahşap kapı. Yerler parke yapılmış, badana boyası yapılmış. Yani bu şekilde. Burası yatak odası. Geniş bir yatak odası burası. Çok da güzel. Yaklaşık on dört on beş metre vardır burası. Evet, böyle bir hol. Yine burada bir oda. Yani bir çocuk odası olabilir. O odadan biraz daha küçük. Yani on on iki metre, on metre, on bir metre bir oda. Burada mutfak. Mutfak dolapları yeni yapılmış bu şekilde. Mutfak güzel, masraf yok. Böyle küçük bir mutfak, tezgah alanı, çekmeceleri, burada kapakları. Yani sıfır, küçük bir mutfak. Burada da tuvalet, banyo ayrıca. Tuvalet, banyo kısmı da eski tip. Tabii burada klozet değişecek, e, duş yeri yapılacak, orası kırılacak, bir duşakabin yapılacak. Buraya bir ayaklı lavabo konacak, burada bir masraf var. Bir badana boya yapılacak veya tavanlara kadar seramik yapılacak. Yani burada bir kırk elli bin liralık bir masraf yapılırsa banyo kısmı masraflı. Başka bir masraf yok. Ev badanası, boyası, parkesi yapılmış. Derli toplu bir ev burası. Bahçe alanı güzel, veranda alanı güzel. Bu kapılar, yani çerçeveler ahşap. Bunlar yani keyfe keder değişirse değişir, değişmezse kuyusu var. Bahçe alanı güzel bir alan. Burada böyle insan oturur, mangalını yapar, keyfine bakar, dinlenir. Efendim kuşların sesini, tavukların, horozların sesini dinler. Böyle ayak, ayağınız yere bassın. Apartmanlarda ayaklarınız hep havalarda, yukarılarda geziyorsunuz üst üste. İşte ayağınız, bazı insanlar korkar ya denizden. Der ki benim için en güvenli yer karadır der. Ayağım yere bassın, kendimi daha iyi hissediyorum der. Korkar deniz çünkü tehlikeli. E, uçaktasın tehlike. E, apartmandasın. beş katlı, on katlı, yirmi katlı apartmanlar üç kat, beş katlı olsa, iki kat, üç katlı olsa, yani sonuçta Allah muhafaza insanlar artık son dönemlerde bu deprem korkusu ve depremler de çoğaldı ahir zaman. Efendim artık korkuyorlar. Hep mustakil. İşte mustakil ev. Ne yıkılacak ki kafana? Üstünde kat yok. Çatı yani. Adımını atsan bahçedesin. Otur bahçende. Mis gibi. Yazın burada yat. Bahçede yat mesela.
Yani işte şehirde herkesin aradığı ortam köylerde, kırsal yerlerde. İnsanlar artık bunu pandemiyle beraber anlamaya başladılar ve artık kırsala akın başladı. Siz de daha da fiyatlar yükselmeden, maalesef tabii ekonomi, şartlar, her şey yükseliyor. Bunun önüne maalesef geçilmiyor şu an için. Efendim yani mülk edinme, toprak edinme artık her geçen gün daha da zorlaşıyor. İlk fırsatta imkanı olanlar buyursun gelsinler, bir yer alsınlar. üç yüz metre, beş yüz metre bir dönüm mutlaka böyle yaşayabilecekleri bir yaşam alanı, ayaklarını basıp bir şeyler ekip kendilerine üretim yapacaklarını, kendi kendine yetebilecekleri bir toprak, toprağa sahip olmaları artık kaçınılmaz. Çünkü yarının ne getireceğini artık kimse kestiremiyor. Her an her şey olabilir, Allah korusun. Evet, siz de doğada yerinizi alın. üç milyonluk, beş milyonluk, on milyonluk dairelerde oturup efendim yarının ne olacağını düşünmektense gelip böyle bir yer alıp, toprağa olan bir yer alıp daha garanti. Bunlar daha garantidir. Bunları iyi düşünmek lazım. Her şey para değil. Yani bazı müşterilerimiz ya işte iki milyona, üç milyona ev satıyorsunuz, köy evi satıyorsunuz. E, satıyoruz da işte arsası var, bahçesi var, toprağı var yani. E, daireler o para etmiyor veya daireler bu para kıyaslıyorsunuz. Daireyi kiraya versem şu kadar kirası var, yirmi bin lira. E, köy evini kiraya versem ne ki getirisi olacak ki? Hesap yapıyor. Ya her şey hesap mı? Her şey para mı? Paranın geçmediği o kadar anlar oluyor ki pandemide, depremlerde bunları görmedik mi? Para ne işe yarıyor? Neye yarayacak? Ama toprak en değerli şey. Seni en çok o koruyacak. Sana o bakacak. O yüzden her şey para değil. Hesap yapmayı bırakın, alın toprağınızı. Bakın geleceğinizi, çocuklarınıza bir yatırım yapın. Ama bizden alın, değil mi?
Evet abi.
Gidip de başkalarından almayın. Evet, bu kadar akıl veriyoruz, gelin bizden alın. <laughs> Evet değerli dostlar, burası bizim tarafımızdan satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Buna benzer yerlerde çekiyoruz. Tabii ki gönül ister ki daha uygun fiyatlara yer bulalım ama maalesef bizim de elimizden geliyor. Biraz anlayışlı olmanızı diliyorum. E, maalesef fiyatlar yüksek, maliyetler yüksek yani. Sadece insanların istediği, tamam, insanlar da bazı zamanlarda, durumlarda fazla isteyenler, çok aşırı isteyenler, o çok kişileri de eliyoruz ama maliyetler de yani bir arsa alsanız böyle bir yerde efendim e, içine ev yapsanız yani her şey yüksek yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani size kafanıza, bütçenize hangisi uygunsa siz onu tercih edip bir an önce yerinizi alın diyorum. Evet, başka göstermediğimiz bir yer kalmadı değil mi? Her yeri gösterdik.
Evet abi gösterdim.
Bahçemiz güzel, evimiz güzel, fena değil. Yani efendim küçük bir aile burada yaşayabilir. Tabii geniş aileler için belki ufak olabilir ama bir karı koca veya bir karı koca çocuğu var veya gelip yazdan yaza, kıştan böyle belli dönemler gel git gibi olabilir. Bu şekilde ideal bir ev. Evet, kapı alanımızda, sokağımızda orada elektriğimiz böyle gelmiş, altyapımız bağlanmış, her şeyimiz burada, bir garaj alanımız mevcut. Evet, burası bizim tarafımızdan satılacak. Bizi izlemeye devam edin.
Günlerden yine cumartesi. Aynı gün ve yine içim soğuk. Ben yine yalnızım, yine hasret. Ben yine kırgın, yine yangın. Hayat mı durmuş yoksa ben mi? Güneş mi sönmüş yoksa gözlerim mi? Kış mı gelmiş yoksa üşüyor muyum? Yaz nerede kaldı? Ben sende kaldım. Gelseydin biterdi cumartesilerim. Pazara yelken açardık seninle. Pazartesi yeniden doğardık. Her günüm seninle ama yine sen yoksun. Ve yine günlerden cumartesi.